Değerli misafirlerimiz, değerli meslektaşlarımız, değerli konuşmacılarımız, Fikri Mülkiyet ve Rekabet Hukuku Kurulu'nun bugünkü toplantısı hukukumuzda coğrafi işaretlerin korunması ve emsal davalar. Açılış konuşmasını bizden sorumlu yönetim kurulu üyemiz Cemalettin Bey yapacaktı. Ancak şehir dışından zannediyorum yetişemedi. Kendisi de beni telefonla aradı, özür diledi. Kapanışa yetişebilecek. O nedenle ben her zamanki gibi kısaca bir açılış konuşması yapayım diye çıktım şimdi. Bizim bildiğiniz gibi Fikri Mülkiyet ve Rekabet Kurulu olarak en son marka ile ilgili bir şeyimiz vardı, panelimiz vardı. Gayet hareketli ve olumlu geçti emsal davalarla ilgili. Ve daha sonra Türk Patent Enstitüsü'nden de epey arkadaşlarımız geldi. Onunla ilgili marka ile ilgili aslında pek çok problemin olduğu ya da konuşulması gereken şeyin olduğu anlaşıldı. O nedenle biz tabii daha önceden böyle küçük bir panel gibi yapalım istemiştik şeyi, marka ile ilgili bu toplantıyı daha öncekini. Türk Patent Enstitüsü'nden misafir çağırmayı unutmuşuz. Öyle bir durum oldu. Emsal davalar falan deyince. Aslında tabii Türk Patent Enstitüsü fikri mülkiyette en önemli ayaklardan bir tanesi uygulayıcı olarak. Bu tür işlerin fikri mülkiyetin korunması, tescili gibi aşamalarda rakipsiz bir kuruluş. Tabii diğer alanlarda işte Kültür Bakanlığı, Tarım Bakanlığı gibi tescil yapan yerler var ama Patent Enstitümüz haliyle bu konuda 95'ten beridir, kurulduğu andan beridir öncü bir görev yapmakta. Hem telif haklarına hem bitki ıslahçılarına hem diğer konularda öncülük yapmakta. Şimdi tabii coğrafi işaretlerle ilgili ben bir taraftan oturum başkanıyım, onu da aradan çıkarayım. Coğrafi işaretlerle ilgili problemler ne kadar var, ne kadar sıklıkla davalar açılıyor? Onları birazdan konuşacağız. Fakat bu coğrafi işaretlerle ilgili meselelerin aslında taraflarından bir tanesi benim bildiğim kadarıyla ticaret odaları, işte oradaki tüzel kişiler, kuruluşlar, o coğrafi bölgede yaşayan, o coğrafi bölgede kurulu meslek odaları filan. Tabii fikri mülkiyet konusunda özellikle bu coğrafi işaretler konusunda da ben şöyle bir baktığımda Bilinçlenmeler var. Birçok işaretin tescil edildiğini gördüm orada. Fakat davalar ne boyutta onları birazdan konuşacağız. Bu konuda özellikle Anadolu'daki diğer illerimiz İstanbul, Ankara, pardon İstanbul, İzmir'den başlayarak bütün illerimizin ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği de dahil olmak üzere galiba bu inşallah bir başlangıç olur. Ciddi şekilde bilinçlendirilmesi ve bu konuda bir onların da bir ön eğitime ya da bir bilgilendirmeye tabi tutulması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda Patent Enstitümüz gayet istekli ve iyi bir çaba sarf ediyor. Bu toplantımız bu konuda coğrafi işaretler konusunda iyi bir atılım olur diye düşünüyorum. Tabii daha önceden de enstitümüz yapmıştır bu tür toplantıları. Bu da bir katkı olur diye düşünüyorum. Geldiğiniz için de size çok teşekkür ediyorum. Şimdi konuşmaya Serap Hanım'la başlayacağız galiba. Gonca Hanım ve Burçak Hocamız, onlara da şimdiden teşekkür ediyorum geldikleri için. <clears throat> İlk önce Serap Hocamız, Serap Hanım'la başlayıp toplantımızı açıyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ben şeyi de söyleyeyim bu esnada şimdi başkan olarak. Süremiz, konuşma sürelerimiz 20'şer dakika. 5 artı ya çıkabilir veya bir 7-8 dakika şey olabilir. Ona göre kullanırsak. Sorularımızı da şöyle yapalım. Sorularımızı da şeyden her konuşmacıdan sonra da yapabiliriz veya toplantı tamamen bittikten sonra yapabiliriz. Not alıp not şeklinde. Bir yarım saat civarında da böyle soru cevap son bittikten sonra da yarım saat bir soru cevabı ayırmak istiyorum. Bu şekilde bir planlama yapalım. Teşekkür ederim. Buyurun efendim.
Merhaba öncelikle. Ben Serap Tepe Balaban, Türk Patent Enstitüsü'nde yaklaşık 10 yıldır marka uzmanı olarak görev yapmaktayım. Ama buna ek olarak da coğrafi işaretler konusuyla ilgileniyorum. Ve uzmanlık tezim de zaten bu yönde. Coğrafi işaretler, bugün öğleden sonra bu konuyu zaten konuşmak için bir araya geldik. Önemli bir konu. Neden önemli? Günlük hayatımızda aslında farkına varmasak da, bunun bir coğrafi işareti olduğunu bilmesek de hepimiz karşılaşıyoruz. Günlük hayatımızda çok karşılaşıyoruz, alışverişimizde, gazetelerde çok fazla haberlere konu olmakta böyle bir özelliği var coğrafi işaretlerin. Peki bu coğrafi işaret deyince bu kavram tam anlaşılmıyor. Şimdi örnekleri gelince her konuda olduğu gibi daha kafamıza oturuyor. Nedir? Buna her birimiz ayrı başlıklar altında değineceğiz. Ben ekonomik önemine daha çok vurgu yapmak istiyorum bugün bu öğleden sonra. İsterseniz başlayalım sunuma.
Sunumda öncelikle coğrafi işaret kavramına değineceğim, işlevlerine değineceğim. Daha sonra tüketiciler ve üreticiler açısından coğrafi işaret nedir? Ek fiyat kavramı, buna değineceğim. Ülke ekonomisine katkılarından birkaç rakamsal örnekler vermek istiyorum ve sonuçla bağlayacağız. Coğrafi işaret kavramı nedir? Coğrafi işaretten bahsedebilmemiz için öncelikle coğrafi sınırları belirlenmiş bir alan olmalı. Bu üründen, bu alandan kaynaklanan, buranın doğa ve beşeri unsurlarından kaynaklanan bir ürün olmalı. Bu alanla bu ürün arasında bir bağlantı olmalı. Bu bağlantıda ürünün ayırt edici özellikleri noktasında olmalı özellikle. Eğer bu bağlantı katı bir bağlantıysa, yani bu ürünün özellikleri illa her ürünün üretimi, işlenmesi her yönüyle bu bölgeden kaynaklı olursa biz buna menşe adı diyoruz. İlerleyen slaytlarda değineceğim. Bu bağlantı biraz daha esnekse, o şartların sadece bir kısmının orada gerçekleşmesi yeterli oluyorsa buna da mahreç işareti diyeceğiz. Gonca'nın biraz daha hukuki ve mevzuatımızdaki boyutuna değinecek ama ben ilk sunum olması sebebiyle bir tanıma yer vermek istedim. Coğrafi işaret belirgin bir niteliği, ünü veya diğer özellikleri itibariyle kökenin bulunduğu yöre, alan, bölge veya ülke ile özdeşleşmiş bir ürünü gösteren işarettir der 555 sayılı coğrafi işaretler hakkındaki KHK'mız. Örnekle biraz daha bunu netleştirelim. Örneğin Kayseri pastırması. Kendine has karakteristik tescille taahhüt altına alınan özellikleri var. Bu özellikler nasıl ortaya çıkıyor? Öncelikle ürünün bölgenin sığır etlerinden olmak zorunda ve etlerin kurutması önemli deniyor. Yani oranın rüzgar yapısının önemli olduğu, buna Kayseri pastırmasına özelliğini veren noktalardan birinin özellikle bu rüzgarının, Erciyes Dağı'ndan gelen bu rüzgarın her mevsimde var olan bu rüzgarın etkili olduğu, özellikle etleri kuruturken özelliğini vermekte olduğu söylenmekte. Ve yine yeraltı suyundaki nitrat oranının yüksekliğinden kaynaklanan ürüne bir artı değer, bir karakteristik bir özellik vermekte. Tüm bunlar birleşince ve tabii ki Kayseri halkının evvelden gelen, kuşaktan kuşağa aktarılan geleneksel ve kendine has üretim metoduyla birleşince Kayseri pastırması coğrafi işaretli ürünümüz ortaya çıkmakta. Az önce belirtmiştim, coğrafi işaretlerde menşe ve mahreç olarak ikiye ayrılıyor.
Ona şu şekilde değineyim. Coğrafi işareti olarak tescil edilebilecek ürünün üretimi, işlenmesi ve diğer işlemlerinin tamamı bu alanda gerçekleşmesi gerekiyorsa, tüm esas özellikleri bu yöre kaynaklıysa biz buna menşe adı diyoruz. İşte Giresun tombul fındığı, Isparta günlü de olduğu gibi bunlar menşe adı olarak tescilli. Yani tüm aşamalar bu bölgede olmak zorunda. Ama en az biri dahi orada olması yeterli oluyorsa buna da mahreç işareti diyoruz. Örneğin Hereke halısında sadece ipliklerinin oradan gelerek gelmesi şartıyla ülkemizin her yerinde Hereke halısı dokunabilir. Coğrafi işaretin işlevlerine tek tek değinmeyeceğim. Asli ve tali işlevleri olmak üzere ikiye ayırdım. Ayırt etmek, coğrafi kaynak belirtmek, üretim metodunu ve kaliteyi garanti etmek, pazarlama aracı olmak olarak asli işlevleri var. Ben daha çok burada tali işlevlerine, özellikle de pazarlama işlevine değineceğim. Ekonomik anlamda olması sebebiyle. Tali işlevlerde yerel üretimi ve kırsal kalkınmayı desteklemek, geleneksel bilgi ve kültürel değerleri korumak, turizme katkıda bulunmak, çevreyi ve biyolojik çeşitliliği korumak, ürün taklitçiliğiyle mücadelede bir araç olarak kullanılabilen bir kavram coğrafi işaret. Pazarlama aracı olmak başlığına giriş yaparsak, ürünün farklılaştırma ile standartlaşmasını önler coğrafi işaretler. Çünkü coğrafi işaret taşıyan ürünler benzerlerinden daha farklı bir özelliğiyle ön plana çıkar ve bu şekilde de standart ürünlerden farklılaşır. Hereke'yi, İnegöl, Taşköprü'yü hepimiz bir ilçe adından ziyade, şu bölgenin şuraya bağlı bir ilçe adı olmasından ziyade yanında Hereke halısı, İnegöl köftesi, Taşköprü sarımsağı ibaresiyle biliriz. Yani neredeyse bu ürünler ilçelerin daha ön plana çıkmasına, yani bir anlamda tanıtım elçisi olmuşlar ve ilçenin önüne çıkmışlar resmen. Yani kaynaklandıkları coğrafyanın da tanıtımını yaparlar. Bu turizm işlevinde de buna değineceğiz. Uluslararası boyutta ülke imajı ve prestijinde de önemli pay üstlenir coğrafi işaretler. Örneğin bir Ekonomist dergisinin bir makalesinde Türkiye'nin AB süreci Türk lokumu için daha çok erken başlıklı bir yazıyla, bir makaleyle okuyucularına duyurulmuş. Demek ki bir özdeşleşme ülkeyle ya da o bölgeyle tanıtımını yapılmasıyla bir bağdaştırma var. Yine şampanya Fransa'nın artık sembolü olmuş durumda. Geleneksel bilgi ve kültürel değerleri korumak anlamında da coğrafi işaretlerin önemli bir rol üstlendiğini görüyoruz.
Nesilden nesile sözle aktarılan, ilerleyen geleneksel ve kültürel birikimin ürünün özgün niteliğini bozulmadan yazıya aktarılmasını sağlar coğrafi işaretler. Gelişen bölgesel kimlik bölgedeki diğer üreticiler için de kullanılabilir duruma gelir böylelikle. Ve tüketicilerin bölgenin kültürü hakkında da bilgi edinmesine sahip olur. Örneğin Erzincan Bakır İşletmeciliğinde bakırın levha halinde 104 elden geçirilmesiyle bu ürünün ortaya çıktığı söylenmekte, sağ tarafta gördüğümüz. Ya da Hereke halısının motiflerinin o bölgenin tarihinin, kültürünü yansıttığı söyleniyor. Dolayısıyla coğrafi işaretlerin bu anlamda geleneksel bilgi ve kültürel değerleri korumakla da bir sıkı bir bağlantısı olduğunu görüyoruz. Turizme katkıda bulunmak işlevine baktığımızda ürünün kaynaklandığı coğrafi yerin bizzat reklamını yaptığını görüyoruz coğrafi işaretlerin. Örneğin Fransa'nın Comté bölgesi var, peyniriyle ünlü. Bu bölgeyi gecelik 2 milyon üzerinde ziyaretçinin ziyaret edip orada konakladığını veriler göstermekte. Yemek turları yine çok revaçta Avrupa'da. Arjantin'in Patagonya bölgesinde Rutas Alimentarias adı verilen bir yemek turu programı var. Normal turlarının içine bizim bildiğimiz tatil turlarının içerisinde. Yine Fransa ve İtalya'da şarap tadım turlarının olduğunu biliyoruz basından takip ettiğimiz kadarıyla. Yine ilginç örnek gıda müzeleri var. İtalya'da Prosciutto di Parma adını verdikleri Parma jambonunun sağ tarafta gördüğünüz müzesi var. İşte kurutma bölgesi ayrı, kesiminin anlatıldığı bölüm ayrı olmak üzere. Yine sol tarafta yine İtalya'dan Parmesan peynirinin ünlü bir müzesini yapmış olduklarını görüyoruz. Yine başka çalışmalarında olduğunu basından gördüğüm kadarıyla var. Yine bir ünlü bir domatesleri var. Onunla ilişkin de bir bu konuda çalışmalar yapıyorlar sanırım. Yani bu konuyu çok güzel bir şekilde ticarete aktarmış durumda Avrupalılar. Ürün taklitçiliğiyle mücadeleye baktığımızda bu aslında coğrafi işaret korumasının sağladığı bir fayda. Üreticileri sahte kullanımdan dolayı haklarının gasp edilmesinden, tüketicileri de aldatılmaktan koruyan bir araç. Bu konuda bir istatistik vermek istiyorum. Guatemala'nın bir coğrafi işareti bu Antigua kahvesi. Dünya pazarında sadece %30, %40'ının gerçek olduğu tahmin ediliyor. Yani ne kadar büyük bir rakam, yani ne kadar büyük bir sahtecilik. Yine Hindistan'ın Darjeeling çayının aslında üretimi 2002 verisi, eski bir veri ama rakam etkileyici olduğu için yine de paylaşmak istedim. Üretim 10 milyon kilogram iken satılanın 40 milyon kilogram olduğu görülüyor. Yani piyasada dolaşan 30 milyon kilogram civarında bir sahte çay var. Darjeeling çayı adı altında satılan.
Coğrafi işaretin net katma değeri diye bir kavram var. Bu net katma değer nedir? Öncelikle onu paylaşayım. Birim başına kâr marjının belli bir süre bazında, bu genellikle bir yıl olarak ele alınmakta. O yılda satılan mallarla çarpımıyla bulunan bir değer net katma değer. Markalı bir gıda ürünüyle coğrafi işaretli bir ürünün net katma değeri karşılaştırılmış bir çalışmada ve markalı ürünün kısa zamanda net katma değerinin yükselirken coğrafi işaretten daha uzun vadede bu değere ulaştığı görülmüş. Bu da şunu göstermiş ki coğrafi işaretlerin geleneksel yolla yapılması, ürünün özgünlüğü uzun vadede ancak karşılığını ödemiş. Yani ancak uzun vadede bu değer ortaya konabilmiş. Tüketiciler ve üreticiler açısından coğrafi işaretler nasıl ele alınıyor ona bir değinecek olursam. Küreselleşme dediğimiz bir kavram var biliyorsunuz. Küreselleşme bir yandan kültürel sınırları yumuşatıp farklılıkları birbirine farklılıkları ortadan kaldırıp tercihleri birbirine yaklaştırarak ürünleri aslında standart hale getirmekte. Ama bir yandan da buna karşıt olarak gelişen bir gelenekselleşme eğilimi var. Gelenekselleşme eğilimi de tüketicilere bu kültürel kimlik yoksunlukları konusunda bir farkındalık kazandırmakta, üreticilere de yerel ürünlere, çeşitliliğe, ürün farklılaştırmaya yönlendirmekte. İşte böyle bir ortamda da coğrafi işaretler önem kazanmakta. Özellikle gelişmiş ülkelerde fiyat dışı rekabet, işte ürünün kalitesi, ürünü, imajı bunlar daha önemli hale gelmekte. Örneğin bu slow food hareketi belki duymuşsunuzdur diye bir hareket var. Bu harekette yine homojenleşen yemek kültürüne karşı coğrafi işaretler gibi yerel yiyeceklerin önemini ve bunun teşvikle korunmasını talep eden bir hareket. Tüketiciler açısından coğrafi işaretler nasıl, neden coğrafi işaretli ürün alırlar diye bakacak olursak tabii ki bunu ancak anketlerle anlayabiliriz. Tüketici algılamalarını ortaya çıkarmaya çalışan Avrupa'nın ünlü bir anketi var, Eurobarometer. Bu çeşitli yıllarda anketler yapmakta. İşte 96'da yapmış, 99'da, 2005'te, 2012'de en son. Hepsi tabii ki coğrafi işaretlere yönelik çalışmalar sunmuyor ama içlerinden onları seçtim. 99'daki önemli olduğu için burada yine de paylaşmak istedim. Yeni veriler var ama tüketicileri bu ürünleri almaya teşvik eden nedenler sorulmuş. Yaklaşık Avrupalı tüketicilerin %56'sı, yani yarısından fazlası üretim metodunun garanti edilmesini demiş. Kökenin garanti edilmesi ve kalitesi sebebiyle alıyoruz demiş %37'si de. Hatta bu çalışmada %43'ünden yine neredeyse yarısına yakını demiş ki Avrupalı tüketicilerin coğrafi işaretli ürünler için ben %10 oranında daha fazla fiyat ödemeye razıyım. %8'i de %20 oranında daha fazla fiyat ödemeye razıyım demiş. Yani bu sonuçlar ne gösteriyor bize? Avrupa'nın yaklaşık yarısı üretimin kökeninin ve metodunun garanti edildiği ürünler için daha fazla fiyat ödemeye razı. Yeni anket biraz daha ayrıntılı düzenlenmiş. Yaşa göre, üye ülkelere göre, hatta 27 Avrupa AB üye ülkesi var biliyorsunuz. Bunu daha önceki 15 üyeyle kıyaslamış kendi içinde de. Bu son anket gıda güvenliği ve kalitesinde Avrupalı tüketicilerin tutumlarını araştırmış. Gıda alırken hangi faktörler ne kadar önemli diye sorulmuş. %96'sı kalite önemli demiş. %91'i fiyat önemli demiş. %71'i de ürünün nereden geldiği, yani coğrafi kaynağı önemli demiş. Hatta verilerde buraya koymadım ama ülkelere ve yaşlara göre de ayırmış. Örneğin coğrafi kaynağı önemli diyen %71'in içinde, bu tabii %71 ortalama bir değer. %90'lar da var bu anketin içinde. Örneğin İtalya, Yunanistan'da %90'lara yakın bir oran var coğrafi kaynağı önemli diyen tüketiciler. Yine coğrafi kaynağı önemli konusu altında yaş da benim ilgimi çekmişti. Sizlerle paylaşmak isterim. Daha çok yaş nedenini tam kestiremedim ama yaşı daha ortalamanın daha üstünde olan tüketicilerin coğrafi kaynağı daha önemli olduğu bunu göstermiş anket sonuçları. Yani genç Avrupalılar çok fazla önem vermiyor sanırım. Belki de bu az önce söylediğim standart ürünlere yönelme olabilir ya da bir fast food kültürü, bilmiyorum. Üreticiler açısından coğrafi işaretlere bakacak olursak menşe yerine dayalı üretimin coğrafi işaretli, yani coğrafi işaret üretimi yapan bir nevi küçük ve orta ölçekli işletmeler için daha uygun olduğu görülmüş.